Anne evinde, anne kombiniyle herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Tam bir küçük Asiye oldum. Nasılsınız? Yeni bir videoyla karşınızdayım. Tabii ki de sadece o İstanbul'da işte biliyorsunuz, diğer videoda bahsetmiştim. Bu videoda yalnız değilim. Laila var, annem var ve ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yarın sabah vapurla karşıya geçiyoruz Körfez'den ve bir takipçimle buluşuyoruz. Takipçi buluşması yapıyoruz. İlk defa buluşacağım bir takipçimle ve çok sevdiğim biri haline geldi. Sevdiğim bir arkadaş kazandım bu platform sayesinde. Ve herkesle konuşmayı o kadar çok seviyorum ki. Herkesle de görüşmek istiyorum. O kadar sıcakkanlı, o kadar güzel insanlar var ki. Yarın da şöyle bir şeyler yapalım dedik, oturalım dedik, çay faslı. Ben de normalde bana Laila'yı al yeter, <laughs> Laila'yı al gel yeter dedi arkadaşım. Ama gönlüm el vermedi, <laughs> duramadım. Annemdeki şartlarımla her zaman kek yapıyorum artık. <laughs> Alışız. Esra başka tatlı bilmiyorsun diyenler oluyor biliyor musunuz? Şöyle kolayım o geliyor gerçekten. Zahmetli, uzun, meşakkatli tatlılar yapamıyorum. Yoksa ben de biliyorum. Elimde lezzetlidir. Şöyle kakaolu beyazlı sıradan bir kek yaptım. Bir de güzel bir salatam var. Onun da tarifini size vereyim. Patates salatası ama hardallı, dereotlu, böyle mayonezli, süzme yoğurtlu, turşulu, çok lezzetli bir salata. Kuzenim yapmıştı. Ondan yedim, ondan gördüm. Çok güzel. Size de çekeceğim şimdi. Şimdi kekim fırında. Yarın da salata malzemelerin hepsini hazırladım. Yarın birleştireceğim. Kekime dedim ki seni misafire yapmıyorum. Seni işte dışarıya götürmeyeceğim. Sen evde yenileceksin. Öylesine seni yapıyorum diye ona o enerjiyi yolladım. Bakalım kabarıyor gibi ama çok ona hasbihal etmek istemiyorum. Enerjimi çekmesin. Çakabilir her an. Her an kabarmayabilir. Uzaklaşalım. Ve çökmeden başardım. Çakmadı kekim. Takipçime yaptığımı anlamadı. Çok şükür. <laughs> Haydi bismillah diyelim. Beni utandırma. Kabarmak olarak utandırmadın. Haydi çık. Helal be. Helal be. Ya yapıyorsun bu sporu. Hindistan cevizleri döküldü. Mis.
Reklam olacak ama gösterelim, sorun yok. Turşuları önceden doğradım. O kadar sabah pratik olsun dedim. Dereotlarını da önceden yıkayıp doğradık. Hepsini sabah birleştireceğim. Patatesi de haşlayacağım. Onu da yaparken, hepsini birleştirirken tek tek ne malzeme var söylüyorum. Çok basit, çok pratik ve çok lezzetli bir salata. Çeşit olsun, aklınız olsun. Her zaman makarna salatası yapan bir insanken açıkçası ben böyle soğanlı salataları sevmiyorum. Bu tarz salatalar, işte makarna salatası olsun, işte böyle patates salatası ama mayonezli, yoğurtlu, turşulu, mısırlı olursa okey. Hani soğanlı, marullu, böyle domatesi, şunlu bunlu kısır olsun. O tarz karışımları ben yiyemiyorum arkadaşlar. Sevmiyorum. Hem de ne bileyim bana dokunuyor. Soğan bana dokunuyor yani. Hiçbir zaman yıldızım soğan sarımsakla uyuşmadı. Çocukluğumdan beri bu böyle gidiyor. İnşallah Laila bana benzemez. Yesin çünkü faydalı. <laughs> Çok yorgun gözüküyor olabilirim. Çünkü saat 11 benim pilimin bittiği saatler. <laughs> Ama enerjim hala var içeride. Çünkü benim burcum yengeç olsa da yükselenim akrep, bence güzel taşıyorum. Anlaşılıyordur bence karakterimden. Şöyle diyecektim. Ay, heyecanlıyım ben ya. Mutlu oluyorum böyle. Arkadaşlarımla görüşmek olsun ya da yeni arkadaşlıklar edinmek konusunda ben çok mutlu olan bir insanım. Bence bu da yengeçliğin getirdiği bir özellik. Çenem düştü. <laughs> Bu arada sıfır makyaj, sıfır makyaj dediniz. Buyurun alın size sıfır makyaj. <laughs> Rimel bile yok. Rimel tanesi bile sürmedim. Anne başörtüsüyle karşınızdayım. Lale'yi uyutmuşken hazır bunları halledeyim dedim. Şimdi de uzanacağım güzelce, biraz mesajlara cevap veririm. Instagram'da takip etmiyorsanız edin çünkü hem mesajlarınızı gördükçe cevap veriyorum, güzel sohbet edebiliriz. Hem de orada story olarak daha çok aktifim. Laila'yı merak eden teyzoşlarımız ne yapıyoruz, ne diyoruz, bizi oradan daha yakından takip edebilirsiniz. Ben şimdi işlerimi hallettim. Gideyim uzanayım. Yarın sabah görüşürüz arkadaşlar. Ve herkese <laughs> merhaba. Şimdi asıl girişim yapabildim. Koştur koştur sahile indik.
İçeri alıyorlar 5 dakika.
Annemle koştur koştur gidiyoruz.
5 dakika
<laughs> Hüma da burada. El salla alacağım. Vapura yetişmeye çalışıyoruz şimdi. Vapur gelmek üzere. Yani tam Ramakkal'a yetiştik. Şimdi karşıya değil, çapraza da değil, ta ileriye Karamürsel'e gideceğiz. Nasıl koşturdum?
Aa, ne serinlik burada.
Çok yorulduk.
Üşümüyorum.
Yetişemeyeceğiz dedik ama daha vapur anca geliyor. Bak karşıda. Vapur gelmek üzere. Sen vapura mı bineceksin kız? Ne yapacağız anneannem? Layliş. Anneannem. Vapura mı geleceksin sen, ilk defa mı bineceksin?
Gerçekten boşuna o kadar acele etmişiz. Çünkü başka vapur da varmış. Yani vapur saatleri değişmiş. Ve bunu internete güncellememişler. O yüzden biraz sinirim bozuldu. Çünkü bunu planlayarak arkadaşımla ayarladık. O da sabah sıcak olsun diye poğaçaları bile sabah mayalayıp pişirmiş. Ve çayı da aynı şekilde demledi. Sabah 10'da buluşacağımız saat işte 12'ye ertelendi. Vapur saatleri kış tarifesinde kalmış internette.
Tamam abla yazmış.
Evet, karşıdan karşıya geçtik. Aktarma vapuru daha sonraymış ama internete farklı yazmışlar. Saatleri güncellememişler. O yüzden bir iki saatlik bekleyeceğiz burada. Biraz da geç gitmiş olacağız. Dönüş de çok geçteymiş. Olsun. Öyle oldu bugün. Bu arada Kocaeli'de yaşayan takipçilerimden şu yorumu merak ediyorum. Sizce en güzel sahil Kocaeli'de hangisi? Bana göre Değirmendere. Ben Değirmendere'yi çok seviyorum. Belki çok fazla bir şey yok ama nedense oranın havasını suyunu daha çok seviyorum. Nasılsın Asiye Sultan?
İyi, açma yiyorum. Çay bekliyoruz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Mamasını yedi yatıyor. Şimdi şöyle, sabah çok erken kalktığımız için aşırı acıktık ve bizim aktarmayla birlikte bekleme saatimizde katarsanız falan ve vapurun yolculuğuyla toplam 12 gibi inecektik. O yüzden ne yaptık? Biz de bir şeyler atıştırdık ve iyi oldu. Layla'yı da bol bol mamasını verdiğim, aksatmadığım, uykularında güzelce uyuduğu bir gün oldu. Gayet huyu suyu <laughs> yerindeydi yani. Çok şükür. Anne gözü yemeklerde. Hayır. Tabii ki de şakasına yaptı annem, yapar böyle şeyleri. Geçen de kucağına almış sallamaya çalışıyordu. Şu burnuna bakar mısınız? Top gibi. Bir de şu fındık burnuna bakın. Bir yandan görüyorsunuz. Kocaman bir top. Bir de şunun fındık burnuna bakar mısınız? Diğer yana da dön, öbür yana. Bakın. Yani sanki estetik yaptırmış. Bir de yaşı ilerlese de hiç sarkması markması bir şey olmuyor. Burnu hep güzel.
Niye benim öyle olmadı?
Sen babaannenle babana benziyor, burun yapısı.
Niye ben göz olarak kendine benzettim?
Herkes, hep çocuklar ya babaya ya anneye benziyor, yarı yarıya. Senin kızın da öyle değil mi? Biraz babası, biraz annesi.
Ya, en çok anne gözünü alacağım ama burnunu alaydım da. Çok güzel burnu. Baksanıza top gibi. Bu arada bu mekan böyle güzel bir mekan. Böyle denize sıfır. Değirmendere sahilinde. Burada olanlara tavsiye ederim. Çünkü evet, adı Dereağzı Çay Bahçesi. Dışarıdan ne istiyorsanız alabiliyorsunuz. Evden kahvaltınızı getirin ya da dışarıdan böreğinizi alın yani ya da çerezinizi alın. Orada içeceğinizi alarak oturabiliyorsunuz. Gayet makul ve çok hoşuma gitti sistemleri. Herkes evinden bir şeylerini koymuş getirmiş. Çayını da alıyor. Önünde açma, simit tarzı şeyler de satılıyor. O şekilde oturuyorlar. Size de tavsiyem olsun. Şimdi aktarma yapacağız. Oraya gidiyoruz. Layla prensese güneş vuruyor diye huysuz. Layla uyudu. Hüma Park'ta oyun oynuyor.
Karanlık çöktü, erken kalktık. Evet.
Bekliyorsun.
Hüma'da, parkta.
Ha, salatayı yapılışını çekemedim arkadaşlar. Çıkarırken zaten anlatırım. Patates ve sosu ayrı koydum ki patates sıcaktı. Hızlı hızlı soydu annem. Öyle doğradık. Öyle saklama kabına koyduk. Sosunu da ayrı kapta yaptım ki orada karıştırayım daha iyi olur diye. Kekimi de böyle fanusa koydum. Fanusun kapağına koydum. Plastik mika diye daha iyi olur, cam taşımayalım dedim. Bebek arabasının şu alt kısmı her şeyi taşıyor ya, çok rahat olmuyor mu? Bir de Layla'nın şu şişme oturağını aldım. Böyle söndürüyorum, her yere taşıyabiliyorum. Çok pratik ya. Boykot olan bir markadan hediye geldi arkadaşlar.
He?
O yüzden söylemeye gerek yok bence.
Vapura ben kart atacağım.
Bir Çin uygulaması biliyorsunuz. Aktarma yapacağımız vapur geldi. Layla da uyandı. Birazdan ikinci mamasını veririm vapurda. Şu an tam 5 aylığız. Günde 5 kere 200 ml içiyoruz. Anne sütünü bıraktık. Kendisi bıraktı. Annem vapur tuttuğu için birazcık kestirdi. O sırada ben de biraz size denizi göstereyim.
Laila ilk defa denize bu kadar odaklanarak, bu kadar yakından keşfediyor. Çok hoşuna gitti o dalgaları izlemek.
Şimdi buluşmaya geldik ve buradalar.
Merhaba canım.
<laughs>
O kadar heyecanlıydım ki hani ne konuşacağımı bile bilemedim ilk başta. Annem hemen kaynaştı, sohbete başladı. Burada sohbet devam ediyor.
Buluştular, benimki uykuya gitti. Tipe bak.
Lima.
Bu beyaz çikolata. Bu da sütlü çikolata. Bir araya getirdik.
Gölgede masalı bir bank bulup getirdiklerimizi yerleştirmeye başladık sohbet muhabbet eşliğinde. Hadi biz bir masayı kurup gelelim.
Çekeceğim dedim yapılışını ama hazırlık yaparken bir de koştururken yapamadım. İçinde ne var hemen özet geçeyim. Mısır var, kornişon turşu var, dereotu var, süzme yoğurt, mayonez, bir de normal yoğurt var. Biraz limon, tuz, karabiber, bu kadar. Mısır dedim herhalde. <laughs> Şimdi karıştıracağım güzelce.
Kimse görüştüğü yok. Bir tek Esra'nın düğün zamanı gelmişti İstanbul'a. Biz bir gene gördüğümüz yok.
Patatesle birlikte çok güzel bir salata oluyor.
Mehmetcan da gelmiş. He.
Deneyebilirsiniz yazın özellikle.
He.
Böyle fresh.
Geldi okula gidecek bu sene.
Bak bak bak.
He.
Neler yapmış, özenmiş ya.
Bu sene bire gidecek.
Ben sadece çay koyacak, işte poğaça yapacak, gelecek sandım ama bir sürü kahvaltılık koymuş.
Sen ne yapıyorsun?
Anneanneyle koş.
Gördün mü arkadaşı? Bak o da onu yiyor orada.
Bir şeyler
Sen çıngırağını yiyorsun, o kaşığını yiyor.
koşuyorum işte. Anneannene de bütün gün
<laughs> İkisi daha bağlı yapıyor. Şuraya çek.
Bu da masamızın bitmiş hali. Sizce nasıl olmuş?
Olsun.
O kadar tatlı ki böyle parçalamak istedim ya. Bal gibi, tam anlamıyla bal gibi bir bebek. Ve birbirlerine çok benziyorlar. Kübra da öyle söylüyor karakter olarak.
Cici. Hadi gel suratından da sevelim. Ay saçları da varmış. Cici de yaparmış. Ay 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 ay.
Esra keki niye ters çevirmedin?
Ay ay. Öyle kestim, daha güzel duruyordu. Seni yiyeyim mi ben? Seni ben yiyeyim. Oo çok tatlı.
Bu Esra teyzem hunharca sever biraz. Bas bakalım. Hiç alışık değilim çocuk ayakta tuttum. O kadar küçük ya Laila, çok şey geliyor, tuhaf geliyor.
Şimdi ben de onu tutunca tuhaf gelecek bana muhtemelen.
Cici. Cici.
Anne nasıl bakıyor?
Biz annişler tabii ki de yarım yamalak yedik. <laughs> Laila gene uykuda.
Yedik içtik, şimdi bir kahve içelim. <laughs> Evet, şimdi sizi Kübra ile tanıştıracağım. Merhaba. <laughs> Kübra, Instagram'dan biz tanıştık. Sürekli bebekle alakalı böyle bir şeyler sorduğumda storylerimde hemen böyle bana cevap verip işte şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin gibi önerilerde bulunuyordu. Oradan sohbet ilerledi, ilerledi derken bir aradayız.
Buluşmaya kadar geldi.
<laughs> Ama yani bana Instagram'ın, sosyal medyanın kattığı güzelliklerden biri oldu. İyi ki böyle bir arkadaş edindim.
Ay, teşekkür ederim. Sen de öyle.
<laughs>
Biz de mutlu olduk. Kızım da arkadaş edinmiş oldu.
Evet, onları da hemen göstereyim.
Seninki hemen bayıldı.
Böyle aralarında 8 ay.
8 ay kadar var galiba.
8 ay var, evet. Büyüsünler de bol bol oynasınlar.
İnşallah.
<laughs> İnşallah. Bizim arkadaşlığımız gibi onları da arkadaş yapalım.
Evet.
Kafeye geldik, bir kahve içeceğiz. Size Değirmendere'de çekmiştim. Orada çok fazla kafe yoktu ama Karamürsel gayet güzelmiş. Yani bu taraflara gelecekseniz böyle çok güzel mekanlar var deniz dibinde. Şöyle göstereyim. Sadece gelmen lazım buralara. Şimdi mekana giriyoruz. Layla derin uykularda. Güzelce öğlen uykusunu uyuyor.
Ama hafifti bu sefer.
Şurada bak. Anne kız aşkı.
Çanta boş olsa
<laughs>
bir şey anlatıyor ama. Bak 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 bak. Gördün mü? Uyuyor. Onu da uyuttum. Kahve içiyoruz. Ha, sağ ol. İyi tamam. Hadi görüşürüz. Zeytin kız. Zeytin kız. Boncuk.
Yerim siz. Sevdin mi teyzeyi Layla?
Bak. Sevdim tabii ki de.
Abla Sare uyandı.
Sevdim, sevdim, sevdim.
Bebişleri uyuttuk. Annem oraya gitti. Kübra'nın kardeşi bir yere gitti. Yeğenim orada uyuyor.
Biz de keyif yaptık.
Kübra burada. Ben de buradayım. Bir çay içelim. Şimdi sohbet muhabbet ediyoruz.
Aynen.
Anneannesi uyutmuş Hüma'yı. Laila da kucağında. Acıktı.
Kızıyor kızıyor.
Mama vereceğiz şimdi. Sen muz mu yiyorsun? O bakış ne? Nom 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 nom. Güzelliğim. Hepimiz ayrı yerlere dağıldık. Biz şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Şuna tipe bakın. <laughs> Elif bak. <laughs> Hadi biz gidelim. Kafam sallıyor. Bir de burada böyle bir fuar var. 4 Temmuz'a kadar devam edecekmiş. Ben 2 Temmuz'da bugün editler paylaşırsam buralarda olanlar gelebilir. Çocuklar da güzelce eğlenir. Çok güzel ya. Bizimkiler biraz şöyle olsa da oynasa keşke. Bu arada Kübra'yla tanıştırdım ama onun kız kardeşi de yanımızda. Hümeyra, nasılsın?
İyiyim.
YouTube'a selam ver. <laughs>
<laughs> Merhaba.
Böyle kadın girişimcilerin el emekleri var, görüyorsunuz. Fuar 4 Temmuz'a kadar. Siz de gelebilirsiniz. Destek olabilirsiniz.
Abi usta güzel yaptı ha.
Ve çok güzel şeyler var. Bakın. Böyle bebeğiniz için kapı süsü falan düşünüyorsanız çok mantıklı. Şöyle örgü çantalar falan var. Ev aksesuarları var. Böyle ev yapımı erişte, tarhana gibi şeyler var.
Seramikler var.
Böyle ahşap tabureler var çocuklar için. Çok tatlı değil mi ya? Gerçekten çok güzeller. El emeği hepsi.
O şey miydi? Peştemal mi?
Böyle Laila'nın tokalarını çok soruyorsunuz. Burada da gelen varsa bu fuarda alabilir böyle. Bakın, hatta benzerleri de burada. Çok güzeller. Böyle ürünler de var. Instagram adresleri de var. Böyle. Böyle önlükler de var bebekler için. Çok tatlılar. Her şey çok böyle doğal, mükemmel.
Tane burada da her şey görünüyor.
Kadın girişimciler kesinlikle, eğer Karamürsel yolunuz düşerse uğrayın. Bayıldım. Böyle süs falan bir şeyler yapmak istiyorsanız da kendiniz.
Alan tamamen böyle baştan sona devam ediyor. Dolu dolu bakıp gezebilirsiniz. Sabahtan beri dışarıdayız. Şimdi de yemek yemeye geldik. Akşam yemeğine. Sonra dağılacağız.
Ben senin suyuna yapıyorum onu.
Laila da burada takılıyor. Bıbıdık da burada çorbasını içiyor. Öyleyiz. Anneye salla.
Saat 6 civarıydı. 12'den beri yani acıkmıştık ve 7.30'daydı vapurumuz.
Ne yapıyor Elif Sare? Laila ne yapıyor?
Bak bir tane daha bebek var.
Çok güzel bir gündü.
Evet.
İyi ki tanıştık. Çok mutluyum.
Aynen. Ben de çok mutluyum.
Sabahtan akşama kadar böyle sohbet, muhabbet, her şeyi yedik, içtik. Çocuklarla da eğlendik. Bol bol fotoğraf, video.
Gezdik, dolaştık.
Dolu dolu bir gündü ve bunu böyle paylaştığımda da böyle bir ömür anısı kalacak ya videonun. İzleyip izleyip bugün hatırlayıp mutlu olacağım.
Evet. Evet. Bize sosyal medya güzel bir dostluk kazandırdı diyebiliriz.
Kesinlikle. Bundan sonra da inşallah gerek İstanbul'a sen gelirsen, gerek ben buralara gelirsem görüşmeye devam edeceğiz.
İnşallah. Aynen. Hep bir buluşuruz inşallah.
Oy canım. Bye bye.
Sen. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. <laughs> Yapası yok.
Aynen.
Öptüm seni. Gidiyoruz. Ya seviyorum sizi. <laughs> Ağlayabilirim şu an. Buradan. Geliyorum anne. Vapura binip karşıya gidiyoruz şimdi. Yolculuk istikamet annemin evi.
Laila akşam uykusuna geçti ama eve gidene kadar tekrar uyandı. Evde uykusuna devam ettirdim. Hüma son hız, enerjisi bitmedi ve <laughs> yaramazlıklara devam. Annemin pilini görüyorsunuz. Böyle tüm gün dışarıda olduğum zamanlarda sıcak su istiyorum herkesten ve her yerde de oluyor genelde. Burada 4. mamasını veriyorum. Gece 1'de de 5. maması ve son. Balkon kısmında bir kapanış yaptım. Umarım duyuluyordur.
Bugün çok güzeldi. Güneşten de yanmış. Abi gidelim. Kapatalım. Bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.